Merhaba arkadaşlar, kutu açılımıyla karşınızdayım. yirmi bir bin kupaya geçtik ve elimizde çok sayıda kutu birikti. Mega kutusundan büyük kutusuna, savaş kutusuna kadar elimde çok sayıda kutu var. Hepsini açacağız ama öncesinde dükkana girdiğimizde bedava hediye kutular var. Hem mega kutu hem de büyük kutu. Hemen göstereyim arkadaşlar. Yılbaşına özel. Bunları açmayı unutmayın siz de. Yılbaşına özel mega kutu, ücretsiz bir de büyük kutumuz var. Öncelikle bunları açarak başlayalım. Ben ücretsiz kutulardan zaman zaman e, karakter çıkardığım olmuştu. Onlarda da hiç video çekmemiştim. Video çekmediğim zaman karakter çıkıyor bana da. Öncelikle buradan açalım. So, o kadar mega kutu birikti ki dokuz on tane mega kutu olabilir. Muhakkak bugün en az bir karakter çıkarmamız gerekiyor. İstediğim karakterler de var. Hatta karakterleri göstereyim. Elimde olmayanları, savaşçıları sizlere göstermek istiyorum. Bunların içerisinde Leon'u çok istiyorum. Ama gelmiyor. Bana bir türlü gelmedi. Elimizde olmayan karakterler de bunlar. Tabii ki güzel karakterler, savaşçılar var. Ben Leon'a ayrı bir ilgi duyuyorum. Bir türlü de çıkaramadık Leon'u. Belki bugün gelir. Hemen ücretsizden başlayalım. Ücretsiz açılımdan e, mega kutuyla başlayalım. İlk mega kutumuz kaç yazacak? beş yazdı. En azından altın sayısı fazla olursa işimize gelir. Çünkü altınlarım bitmişti. Ben de biriktirdiğim için toplu açılış yaptığımdan altınım yoktu. Ücretsiz kutudan bir şey gelir mi? Yok. Ama ben inanıyorum. Karakter çıkaracağız. Vermesi gerekiyor. Çünkü çok fazla mega kutumuz var. yirmi bin var, yirmi bir bin var. Bunları da açalım. yirmi bine özel. Kalan bonus jeton katlayıcı. Bir altı görsek güzel olacak. Bir daha mega kutuyu açalım. Ama sırayı atlamadan açmamız gerekiyor. üç yazdı. Yıldız gücü. Geçelim buraya. Buradaki son mega kutu yirmi bir bin kupaya özel. Bir türlü altı göremedik. Jeton katlayıcılar seviyorum. Bunları da işimize yarıyor şimdi. Hemen geçelim. Burayı hallettik. Geri gelelim. Ödüllere baktığımız zaman da burada bir tane mega kutumuz var. Alt taraf üst taraf kutularımız birikti. En çok dikkatimi mega kutular çekiyor. Altta bir daha mega kutu var. Yukarıda bir tane daha mega kutu. Aşağıda bir tane daha. dört etti galiba. Aşağıda beş, yukarıda altı, yedi, sekiz, şu ana kadar dokuz, on, evet on bir. En aşağıda toplamda on bir tane daha mega kutu açacağız. Artık vermesi lazım. Ben mega kutulardan çok umutluyum. Herhalde bu mega kutulardan bir tane verir diye düşünüyorum. Bir taktik yapsak mı? Sıralı bam gün gidelim arkadaşlar. Aşağıdan yukarıdan sırayla gidelim. Mega kutuları bir açalım. beş yazdı.
Bugün mega kutularda altı görebileceğiz mi? Savaş kutusu. Yukarıdan açalım. Altlı üstü sırayla gidelim. Pek bir şey gelmedi. Yukarıdaki büyük kutu. Aksesuar geldi. İşimize yarayacaktır aksesuar. Ama savaşçı lazım bize. Aşağı taraftan hadi yukarı tarafı bitirelim bari. Brawl Pass kısmını bitirelim. Sonra aşağı geçelim. Taktiğimiz bu olsun. Umarım bu taktik işe yarar da yukarıdan bir tane karakter çıkarırız. Yine beş yazdı. Bu kadar. Büyük kutu. Videonun sonuna geldiğimiz zaman acaba ne kadar altınımız olacak? Şöyle binlerce altına ihtiyacım var. Karakterleri güçlendiremiyorum. Elimde altın yeterli miktarda olmadığı için. Büyük kutu. Bir de hiçbir karakter vermiyormuş. Şok olurum o kadar kutu açıp da karakter vermemesi. Haydi mega kutu, hadi mega. İşte bu. altı yazdı, gelebilir. Haydi be. Sevindir bizi. Geliyor arkadaşlar, bir karakter geliyor. Sonunda karakter düşürdük. Buna çok se- Ben bugün zaten ümitliydim. Vermesi gerekiyordu. Çok fazla elimde kutu vardı. Ayrıyeten hala mega kutularımız var. Ben yine belki bir tane daha sıkıştırırız diyorum. Yeni bir karakter kadromuza katmış bulunuyoruz. Geriye az bir karakter kaldı. Savaşçı kaldı. sekiz tane mi kaldı acaba? Yoksa yedi tane mi çıkmayan? Yine bakarız onlara. Günü en azından bir savaşçıyla kapatacağız en az. Yıldız gücü de aldık. Yeni savaşçı demek daha hızlı kupa kasmak demek. Bu anlamda da işimize yarayacak. Hadi rozetimizi de alalım. Büyük kutu. Yıldız gücü. Devam edelim. Ben mega kutulardan yine umutluyum. Aşağıda da epey bir mega kutumuz var. Bir kere daha altı yazarsa harika olacak. Hemen burada sırada yine bir mega kutu. Açalım. Dedim acaba bir büyük kutuya gideyim sonra geleyim mi? Bastık parmağı. beş yazdı. Altını da yüz altmış bir verdi. Biraz daha iki yüz üç yüz verseydi. Büyük kutu. Yukarı taraf bitti galiba. Evet. Yukarı tarafı bitirdik. Aşağı taraftan sağdan sola doğru gidelim. Bakalım bir şans getirir mi? beş yazdı. Güç puanı kalsın. En son yeni gelen savaşçımızı uygularız. on dört altın nedir ki? on dört altın. En azından jeton katlayıcı vardı. Oradan sevindirdi. Yoksa on dört tane altın da verilmez ki. Hadi be. Buralardan da bir şey çıkaramadık. Mega kutu. Yaz bir altı. altı yazdı. Bakalım ne gelecek. Hadi be, bir savaşçı. Leon. Leon'u çok istiyorum. Bir Leon'umuz olmadı. Bir Leon'la oynayamadık.
Hadi be. Ben savaşçı gelir zannettim. Aksesuar verdi. Çok heveslenmiştim. İkinci defa altı yazdı. Ama savaşçı vermedi. Olsun, daha şansımız devam ediyor. Bir büyük kutuda da sevindirir mi acaba? Bazen büyük kutudan da çıkardığım oluyordu. Bugün hiç büyük kutulardan istediğimi alamadım. Ama altınımız epey bir birikti. En sonunu merak ediyorum. Altın kaç oldu? Hadi bir mega kutu. altı yaz be. altı yaz. beş yazdı. En azından altını iki yüzün üzerinde verdi. Kalan bonus jeton. Epey bir jeton, jeton katlayıcı elde ettik ama. O anlamda sevindirici. on üç altın nedir? Verme, hiç verme daha iyi. on üç altın nedir? Çok az veriyor. Büyük kutu. altmış altı altın. Fena değil yine de. Diğer büyük kutularla kıyasladığımız zaman. Ve mega kutu. Kaç tane mega kutumuz kaldı acaba? Bir bu. iki. üç. dört. Hadi bir tane daha. Yok, çıkmadı. dört tane mega kutumuz var. En sona mega kutuları saklayalım. Şimdiki taktiğimiz de bu olsun. Büyük kutu savaş kutularını bir çıkaralım aradan. Mega kutuları en son geçelim. Belki bir tane daha savaşçı. İki savaşçıyla günü kapatırsak harika olacak. Bu mu? Sadece bu. Büyük kutu. O kadar üç yazdım. Bir tanesinde de bir savaşçı ver. Bir daha büyük kutu. Fena değil diyelim yani. Daha kötülerini gördük. Evet, mesela daha kötüsü bu. Daha da düşürdü. Büyük kutu. doksan yedi altın en azından. Altını arttırdı. Neredeyse sıfır altına doğru iniyorduk. on üç altın, on dört altın. Büyük kutu. İyi, altını birazcık fazla verdi en azından. Mega kutu sen en sona kal. Şurada bir tane savaş kutusu var. Bak bak gitti yine on altı tane altın verdi. Hani az bir şey fazla veriyor ya, hemen düşürüyor. elli altın. Eh işte diyelim. Kötü de değil. Büyük kutu. elli üç altın. Artık altınlara seviniyoruz. Savaşçıdan umudu kestik bu kutulardan. Sadece bir tane yıldız gücü. Büyük kutu. İyi, bu en azından iyiydi. Büyük kutular içerisinde bunu beğendim. Altını bol verdi. Güç puanı da fena değil.
Bunda da vasat bir açılım. Artık mega kutulara kaldı umutlar. on iki altın nedir? on iki altın. Savaş kutusu. Artık şunları bitirelim de mega kutulardan bir, bir tane altıyı görelim. Sıradaki altı da belki de verebilir. Altın yüz on geldi. Bu iyi oldu. En çok şu mega kutuda altı yazmasını seviyorum. En azından heyecan duyuyoruz. Bir şeyler gelebilir diye. Fena değil. En azından daha kötülerini gördüğümüz için bunlara da seviniyorum. Evet. Şimdi sırada arkadaşlar mega kutular kaldı. Sol baştan mega kutuları bitirelim. Kaç yazacak? beş yazdı. Altın iki yüz kırk dokuz. Şuradaki mega kutu. Hadi be altı. beş yazdı. Yine iki yüzün üzerinde bir altın. Altın altı yazması için parmağımızı dokundurduk. Yazmadı. iki yüz altın ve güç puanları. Jeton katlayıcı. Son galiba. Evet, sona geldik diye hatırlıyorum. Son. En azından savaşçı çıkardık. Hiç yoktan iyidir. İyi ki de o geldi. Yukarı taraftan geldi o da. Aşağı taraftan herhangi bir savaşçı çıkaramadık. Bu son kutumuz. Ücretsizden de bir şey gelmedi. Altını da gitgide düşürdü. iki yüzün altına da indik. Evet. Kutularımız bitti. Elmasımızı alalım. En azından sonda ne kadar elmasımız olmuş oldu? üç yüz yetmiş iki. Geriye baktığımız zaman da az bir burada artık büyük bir tane mega kutumuz var. Yakın zamanda onu alırız. Sonra biraz büyük kutu kasarız. Jeton katlayıcılarımız da oldu. Hemen şöyle bir geri gelelim. beş bin otuz yedi de altınımız var. Yıldız puanımız da üç bin on. Savaşçılarımıza da baktığımız zaman çıkmayan güzel savaşçılar da elimde var mı? Var. Evet. İstediğim bazı savaşçıları çıkarmıştık. En son çıkardığımız savaşçılar da burada. Ama çıkaramadıklarımız içerisinde de bir Leon hala gelmedi. Leon'u seviyorum. Güzel bir karakter. Ee, hiç oynama şansım olmadı. O yüzden de çok istiyordum Leon'u. Kaç tane? üç, altı, yedi tane daha elimde olmayan savaşçı var. Son zamanlarda çok şanslı mıyım derseniz değilim de. Bayağı kupa biriktiriyorum. Öyle açıyorum. Zar zor çıkarıyoruz. Mesela bugün kaç tane kupa açtık? Kaç tane mega kutu? Tabi savaşçı sayısının az kalmasından dolayı da şansımızı düşürüyor biraz. Ama fena değil. En azından savaşçı çıkardık. Ee, sizler de arkadaşlar ücretsiz kutulardan umarım savaşçı çıkarırsınız. Kupanız az ise. Onları da açmayı unutmayınız. Sizlere herhangi bir savaşçı geldi mi yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.